Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugünkü videomuzda Lumber Tycoon'da yeni gelen para kopyalama ve balta kopyalama hilesini göstereceğim. Haydi şimdi videomuza geçelim. Evet beyler, şimdi Lumber Tycoon'da para ve balta kopyalamak için gerekenleri söyleyeceğim. Bir tane Exploiter lazım, bir de script lazım. Ben bunu açıklama kısmını size vereceğim. Şimdi önce bir atak yapalım. Bir injectleyelim, oldu mu? Tamam, crash vermedi Roblox'umuz. Şimdi buradan isterseniz Infinity Jump falan açabilirsiniz. Bizim işimiz burada. Load'da bizim işimiz. Buradan Load'a tıklıyoruz. Size verdiğim script'i kopyalıyorsunuz ve buraya yapıştırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar menümüz geldi. Burada beyler hangi slot olduğunu yazacaksınız. Bak, buradakini. Ben buradan birinci slotu seçeyim önce. Hilenin çalışması için. Loadlamasını bekliyoruz. Tamam, loadladı. Şimdi buraya slot bir yazıyoruz. Çünkü biz bu birinci slotu seçtik. Hmm. Ve beyler şimdi buradan e, param benim on dokuz milyon, ben kopyaladığım için buradan Dupe Money'e basıyoruz. Gördüğünüz gibi para sıfırlandı ama korkmayın. Buradan gene load slot diyorsunuz ama ben az önce yaptığım için hata verdi. Birazcık bekleyelim. Evet beyler, load oldu. Sonunda cooldown bitti. Nigger'ımızın gelmesini bekliyoruz. Şu an paramız yirmi. Bakın şimdi paramız gene on dokuz milyon olacak. Ama bu iki dakika sonra bize bir on dokuz milyon daha verecek. kırk milyon olacak beyler. Bakın şu an on dokuz, hatta yirmi milyonumuz var diyelim. Bu da bize şimdi yirmi milyon verecek ve kırk milyonumuz olacak. Bu arada verme süresi iki dakika. Bakmayın ve gördüğünüz gibi kırk milyon paramız oldu. Şimdi aranızda yorumlarda sahte diyen olur. Hemen şöyle bir test edelim. Hem de e, eşya kopyalama hilesini göstereceğim size. Şuradan bir save slot çakacağız önce. Paramızın e, kaybolmaması için. Şimdi gidelim bir markete. Yalan diyenler için şöyle gidelim bir markete. Hop, şuradan girdik. Bak mesela şuradaki en pahalı kutudan bir tane alalım. Gel buraya. Evet. otuz iki bin lira. Yes'e bastım. Gördüğünüz gibi aldım arkadaşlar. Şu an ben de bug'a girdi. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi aldım. Şimdi bir de bunun kopyalama hilesini göstereceğim. Az önce biz e, adamızda, yani arsamızda save çektiğimiz için şimdi birisinin arsasına gidelim.
Evet arkadaşlar, geldim. Az önce bir sıkıntı çıkmıştı. Şimdi böyle bunun arsasına gidiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu arsasına gitti. Bak, hatta Ali'ye list ekleyeyim bunu. Ben list eklemek zorundasınız. Hemen şuradan ekliyorum. Bak gördüğünüz gibi hiç problem yok beyler. Bak gördüğünüz gibi. Bunun arsasına giriyorum. Arabadan çıkıyorum ve load slot'a basıyorum. Bak, bak hiçbir sıkıntı yok. Arsasına girdim, load slot'a bastım. Bu kadar beyler. Şu an adamın hiçbir şeye dokunmaması lazım. Dokunursa gider. Evet, gördüğünüz gibi confirm'e bastım ve bakın beyler, araç burada. Gördüğünüz gibi adamın olduğu eşyalar. İnanmıyorsanız alamıyorum şimdi. Bakın araç da adamın oldu. Bunlar da adamın oldu gördüğünüz gibi. Bir de kendimize bakalım. Teleportlarsa göreceğiz. Hadi benim canım. Heh, tamam. Bakın beyler, e, bu arada oyunun e, limiti kırk yirmi milyon olduğu için e, paramı aldı. Nerede benim o arabam? Gördüğünüz gibi hem bende hem de adamda oldu. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Bir dahaki videolarda hoşçakalın. Bay bay.